Herkese merhaba. TradeAll YouTube kanalımıza hepiniz tekrar hoş geldiniz. Ekim ayı, Ekim 2024 için TradeAll UP Plus stratejilerimizin performansını ve endeksin performansını konuşacağımız bir yayın olacak tekrar. Ve Uraz'ın da çok değerli görüşlerini alarak gene hem stratejilerden oldu, hem endeksten oldu, hem piyasaları neler bekliyor konuşacağız ve özellikle bu yayında biraz daha hisse senedi performansı, strateji performansından ziyade önemli bir haftayı geride bıraktık. Biraz daha Amerikan piyasalarında özellikle neler oldu buna ağırlık vermemiz gerekiyor. Çünkü başkanlık seçimi yapıldı. Dolayısıyla Uraz'ın buradaki görüşlerini gene almaya çalışacağız. Şimdi ekranımıza geçersek tekrar önce Ekim 2024 sonra da 2024'ün tamamına bakalım. Endeks bu ayı kayıplarla sonlandırdı. Özellikle ayın sonuna doğru gelen satışlarla 0.91 ekside kapandı. Stratejilerimizi de sol tarafta görüyorsunuz. Değer eksi 1.23, momentum eksi 1.80 ve karma 1.63'lük götürüler var. Endeksin altında performans sergilediğini görüyoruz stratejilerimizin. Yılın geneline baktığımız zaman endeksin getirisi %21'de şu anda. Değer stratejisi %25 civarı bir getirisi var endeksin üzerinde. Momentum stratejisi geride kaldı. Bu sene endeksin %11'lik şu ana kadar bir getirisi var. Kalan 2 ayda neler olacak merakla bekliyoruz. Çünkü kalan 2 ayın ilk haftasında çok hızlı bir giriş yaptık. Ve karma strateji de senelik bazda %21.75'lik bir performans göstermiş. Uraz, önce bir geçen ayı bu haftaya girmeden önce, bu hafta gerçekten hareketli bir haftaydı ama geçtiğimiz ayı değerlendirirsek, özellikle ayın sonuna doğru gelen oluşan baskıyı da değerlendirirsek nasıl görüyorsun piyasaları? Ekim ayında neler oldu?
Yani şimdi tabii ya her şeyden önce çok teşekkür ederim Çağan. Her zamanki gibi çok keyifli bir başlangıç oldu. Bu yayınlara davet ettiğin için de ayrıca teşekkür ederim. Ya şimdi
Teşekkür ederim. Çok keyifli gidiyor işte.
ya şu Ekim ayı noktasını geçelim de sen de eğer uygun görürsen. Yani bence Kasım'ın ilk haftası çok önemli bir dönüm yaşandı piyasalar açısından. Ve hazır bu sayfa da açıkken yani aslında yıl boyunca ne oldu? Bundan sonra ne noktaya gideceğiz? Bence daha da güzel olur eğer senin için uygun olursa biraz oraya da değinmek istiyorum.
Yılın en neşeli haftasını kaçırdık. Bu kadar mutlu olacak ne var bize, bunu açar mısın? Müthiş bir hafta başlangıcı.
Yani evet, şimdi bu stratejilerin ABD hisse senetlerinde pozisyonlanması bence Trump başkanlığı ve Cumhuriyetçilerin kongrenin iki kanatında da, yani Senato'yu zaten aldılar.
Ve Temsilciler Meclisi'nde de önde gidiyorlar. O biraz daha zaman alıyor sonuçlanmasını ama genel olarak beklentiler oraya da alacakları ve bir kırmızı dalga denilen hem başkanlığın hem de kongrenin tek bir partide, o partinin de Cumhuriyetçi Parti olması şeklinde evrilmesi. Burada tabii Amerikan varlıklarına ağırlıklı olarak hisse piyasasına ciddi bir yatırımcı ilgisi yaratmış durumda. Şimdi onu biraz daha açacağım ama ondan önce şunu da bir değerlendirmek istiyorum izninle. Biz 2022, 2023 ve 2024 Ekim ayına kadar genel olarak uluslararası piyasalardaki portföy dağılımlarını, çoklu varlık dağılımlarını üç tane temel dayanak altında yaptık. Yani bunlardan birincisi makro veriler ve para politikalarıydı. İkincisi bilanço analizleriydi. Üçüncüsü de jeopolitik risklerdi. Şimdi bu belirttiğim Trump başkanlığı ve Cumhuriyetçi Kongre 2025'in ilk yarısında özellikle, yani ilk 100 günlük periyotta mali politikayı çok daha net bir şekilde fiyatlama dinamiğine sokacak. Ve jeopolitik taraf gene fiyatlama dinamiklerinde olacak. Biz biraz daha makro verilerden ve para politikasından fiyatlama hassasiyeti olarak ayrılabiliriz. Yani dün de belki de bunun bir örneğini gördük. Mesela FED toplantısı non-event'ti. Yani çok bir fiyatlama üzerine bir etkisi olmadı. Yani çünkü Aralık ayında da mesela bir projeksiyon verecekler ekonomik tahminlerle ilgili. Aralık ayında verecekleri projeksiyonların neredeyse hepsi, iddia ediyorum, Mart ayında değişecek. Yani gümrük vergileri söz konusu, kurumların vergilerinde indirim söz konusu, kişisel vergilerde indirim söz konusu. Yani bütün bu yapı üstüne bütçe açığı beklentileri nasıl bir mali yapı karşımıza çıkartacak ve bu mali yapı piyasanın şu anda fiyatladığı nedir? Büyüme beklentilerinde yükseliş, ABD ekonomisinin globalden daha da iyi ayrışması. Bu sene zaten iyi ayrıştı, gelecek sene daha da iyi ayrışacağını fiyatlıyor. Şimdi tabii bu yapı yani gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Hep beraber göreceğiz. Bu Trump başkanlığı ve Cumhuriyetçi Kongre olumlu bir senaryoda oluşturabilir.
Ama aynı zamanda birincisi kurumların başlarındaki kişilerin kalıp kalmayacağı. Bu önemli bir değişken olacak. Dün Powell'a sordular net olarak. 2026 Mayıs'ta görevi bitiyor. Onun öncesinde ayrılacak mısınız diye. Hayır diye cevap verdi ama bakalım zaman ne gösterecek. Yani SEC'nin başındaki kişiyi kovacağını daha önceden söylemişti. Oranın SPK'sı. Ya da işte Yellen, Trump, Yellen ABD Hazine Bakanı, Trump başkan olduğu takdirde istifa edeceğini söylemişti. Birincisi kurumların işleyişi, ikincisi de jeopolitik taraf bence çok ciddi olarak soru işaretine giriyor. Çünkü 4 senelik bir yapıdan çok farklı bir yapıya geçeceğiz. Oldukça volatil geçecek ama dediğin gibi ilk fiyatlama 2024'ün en iyi haftası şeklinde.
Tam piyasası için tabii ki bu sadece geçerli.
İşte yani evet, yani olumlu ayrışma daha da olumluya dönüşüyor.
Amerika çok mutlu.
Mesela ben zaman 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 söylüyorum bunu. Her yıl sonunda şöyle bir diyalog geçer. Avrupa ABD'ye göre neredeyse her yıl daha ucuz kaldığı için bu sene Avrupa hisse piyasası ABD'ye göre daha iyi getiri sunar mı derler. Çoğu sene bu olmamıştır. Hatta benim hatırladığım neredeyse yok gibi bir şey. Ha, bu sene bu soruyu sormuyorlar bile bu <laughs> olaydan sonra, öyle sana söyleyeyim. <laughs> Yani şu anda ciddi olarak bir ABD fokus hisse piyasası özelinde ABD fokus oldukça iyi bir senaryo çiziliyor. Ama buna riskler de var. Yok değil, dediğim gibi yani Trump farklı noktalara da götürebilecek bir risk taşıyor. Çünkü genel olarak
Putin belirsizliği kalktı, Trump belirsizliği girdi gibi bir şey yani piyasalara şu an.
evet, evet, evet.
Bu belirsizlikte peki ne düşünüyorsun? Hangi sektörler öne çıkacak? Bu Trump'ın politikaları, evet çok fazla belirsizlik var ama yaklaşımının nasıl olacağı 3 aşağı 5 yukarı tahmin ediliyor.
Hı hı.
Yani geçen aydan bu aya senin portföy oluşturma mantığın nasıl değişti?
Ben 2025 stratejisini şunun üzerine kurguluyordum. Dezenflasyon süreci devam ettiği süre boyunca FED'den faiz indirimleri alacağız. Bu durum dolar endeksini geriletecek. Hisse piyasası, ABD hisse piyasası gene iyi gidecek ama 2024 kadar iyi olmayacak şeklinde kurguluyordum. Bu kurgulamayı yaparken de tahvil faizlerinin de aşağıya geleceği varsayımı altında mesela teknoloji dünyası içinde uzun durasyonlu taraflara, yani ne demek istiyorum, işte o yıkıcı teknoloji isimlerine, yapay zekanın türevlerine vesaire daha çok bakıyordum. Onlar da aslında 3. çeyrek bilanço sezonunda da güzel rakamlar da aldık o tarafta. Mesela Ekim ayında, evet, Ekim ayında mesela muhteşem yediliden Amazon ve Google güzel taraftan ayrıştı.
Aslında bilanço dönemini de konuşmak lazım.
Apple'dan yani daha olumsuz olabileceğini vurgulamaya çalıştık. O öyle gerçekleşti. İşte bütün CAPEX'lere baktığım zaman, sermaye harcamalarına baktığım zaman Nvidia üzerinde çok büyük bir risk oluşmuyor gibi gözüküyordu. Nvidia zaten her gün bu hafta zaten rekor kapanış, rekor kapanış gitti yani.
Yeni rekor.
S&P 500 49, evet 49 tane rekor kapanış.
Rekorlar senesi bu sene.
Sorduğun soruya cevap vermek gerekirse şimdi bu politik yapı tabii birçok şeyi değiştiriyor. Birincisi o tahvil tarafını değiştiriyor. Yani bütçe açığı önemli bir risk faktörü. Bunu da herkes söylüyordu. Bir rakamını da vereyim, izleyenler bilsin. Trump istediği politikaların hepsini yaparsa eğer bir partizan, yani iki partinin de okey olduğu kurumlardan gelen tahminler, bütçe tahminleri baz senaryoda 10 yıllık bantta 7.75 trilyon dolar ekstra borçlanması gerekiyor. Yani 35 trilyon borcu var, ona 7.75 eklenmesi gerekiyor. Ki şu anki senaryo yani inanılmaz güçlü geldi. Yani kırmızı dalgadan bahsediyoruz. Agresif, daha da agresif olursa 15 trilyona çıkıyor bu rakam. Şimdi tabii Yalın istifa ederim demesi çok makul yani. Hangi hazine bakanı olursa olsun. Yani o nakit akışını yönetmek öyle <laughs> kolay bir iş değil.
Çok çok. Enflasyon da olacak bu arada.
Orada da yukarı yönlü riskler gümrük vergilerine bağlı olarak oluşacak. Şimdi orada da bir kafa karışıklığı var. Yani ben mesela dün tekrardan FED toplantısı işte 10.30'da başlıyor. 10'da tek sayfalık karar metni geldi. Ondan önce 3 hafta önce Trump'ın Bloomberg'deki bir saatlik röportajını bir daha bir dinledim. İşte iş dünyası, yani popülist yaklaşımdan ziyade iş dünyasına gerçekten ekonomik politikasını anlattığı toplantı. Şimdi orada adam çok net diyor, yani mesela Çin tarafı veya işte Hindistan tarafı, başka yerler, Meksika tarafı özellikle Çin ve Meksika'ya takmış durumda zaten kafayı, o ayrı dava. Yani oralarda bahsettiği şey şu, gümrük yani ekonomideki en güzel sözlük, yani sözlükteki en güzel kelime tarif diyor, gümrük vergisi diyor yani. Ve Bunu bir pazarlık aracı olarak evet kullanabilir ama after the fact, yani diyor ki Çin'le ve diğer ülkelerle işte kafasına taktı. Çok yani pazarlık yapmanız çok gerçekçi değil diyor. Siz yüksek bir seviyeden ilk başta darbeyi vuracaksınız noktasına getiriyor. O minvalde konuşuyor mesela. %60 yapmaz diyorlar mesela şu anda piyasada konuşulanlar. Hani %60 dedi ama %60 yapmaz diyorlar. Onun kendi düşüncesinde o konuşma metni dahilinde kısımdan bahsediyorum. %60'dan başlayıp düşürmek. Ama bunu konuşarak değil, sürece başlayarak daha sonra aşağıya çekmek durumu söz konusu olabilir. Şimdi biz yani böyle bir durumda tabii 2025 ikinci çeyrekte ürünler enflasyonunda ABD'de yani ciddi ciddi yukarı yönlü risk faktörleri oluşur. Ve tabii piyasalar açısından da çok volatil geçer. Yani bu seçim, yani seçim sonrası ilk hafta risk iştahı çok güzeldi, çok iyi. Ocak sonuna kadar yeni bir gümrük vergisi gelmeyeceğini biliyoruz. Tamam. Belki yıl sonuna kadar iyi kötü işte 49. rekor kapanıştan işte 50, 51, 52 böyle da devam da edebiliriz. Ama 2025'in ilk yarısı ve özellikle ikinci çeyreği, yani pardon, birinci çeyrekte Ocak ayı sonrası zamandan bahsediyorum. İşte Şubat ayıyla başlayarak enflasyon tarafında ikinci çeyreği önemli risk faktörleri oluşturuyor. Tahvili kurgulayamadığım için şimdi sorunu cevaplayamadım. Orayı şey yapayım, oraya cevap vereyim. O zaman geriye ne kalıyor? Mali ve mali yapıyı düşünüp Cumhuriyetçi Parti'nin ajandası dahilinde bir strateji kurmak. O ajanda dahilindeki temalar ne? Mesela inovasyonun altındaki temalar, kripto varlıklar. Orada
Zaten Bitcoin hemen tepkisini çok sert bir şekilde verdi.
direkt ATH, ATH yani baktığın zaman. İki, bu güzel bir şey. Demek ki yani Cumhuriyetçiler de Demokratlar da bir şeyi anlamışlar. Yapay zeka teması çok önemli bir endüstriyel devrim. Bunlarda da var. Baktığımızda yapay zeka teması burada da geçiyor. Hatta mesela gelecek sene Tesla'nın otonom araçlarda çok daha hızlı izinler aldığı bir dünyaya da girebiliriz. Robotaksi çok daha hızlı bir şekilde hayata dahil olabilir. Yani bunlar da önemli şeyler. Zaten seçim sonrası Tesla hissesini gördük. 300 doları gördü.
Ve üçüncü konu da mesela çok enteresan, uzay endüstrisi. Yani burada inovasyon tarafında benim anladığım Cumhuriyetçi Parti ajandasında Elon Musk'ın bir şeyi de olmuş yani <laughs> dokunuşu da olmuş yani. Hem yapay zeka hem uzay endüstrisi tarafı zaten Elon Musk'ın konuları baktığımız zaman Tesla ve SpaceX tarafı ve Tesla ve işte XAI.
Evet, direkt Tesla yazsalarmış oraya, o da olurmuş. <laughs>
O öyle bir durum var. Onun dışında tabii klasik noktalar var. İşte deregülasyonlarla finansal sektör, petrol üretimi teşvik ederek ABD'deki klasik enerji şirketleri, özellikle LNG ihracatçıları vesaire bunlar öne çıkacaktır. Yani demek istediğim şey şu, para politikası ve makro veriler düşüncesinden biraz daha mali politika ve Cumhuriyetçi Parti'nin ajandası dahilinde bir yatırım seçimi ve stratejilerin oluşturulması noktasına geçiyoruz diye düşünüyorum.
Dolayısıyla daha volatil olabilecek bir sene. Gerçi bu sene de volatildi ama genel yön hep yukarıydı. Bakalım 2025'te bizi neler bekliyor. Biz seninle yayınlarımızda bu sene boyunca hep şeyleri en çok konuştuk. Enflasyon, deflasyon süreci ve faiz indirimi kaç tane olur, ne zaman olur, ne kadar başlar. Şimdi tam bu sürecin başlangıcındayken, geçen ayla birlikte faiz indirimleri başlamışken şimdi gündem tamamen değişti. Enflasyon bir süreç riskiyle de karşı karşıyayız. Çok güzel.
Hı.
Evet. Yani çok güzel zamanda çektik bu yayını. Bugün 8 Kasım. Tarihi de belirtelim ki tam nelerin üzerine konuşuyoruz. Bilanço döneminin üzerine Amerikan seçim belirsizliği de bitti diyelim. Başka belirsizlikleri ekledik yerine. Stratejilerimizin performansı da bu haftaya, Kasım'ın ilk haftası senenin en hareketli, en pozitif yönde hareketli haftasıydı. Stratejiler için de gene öyle ama biz her zaman stratejilerimizle ilgili şunu vurguluyoruz. Uzun vadeli bir yatırım aracıdır bu. Yani bu hafta çok güzel bir performans gösterdi bu yatırım stratejisi diye öne çıkaracağımız ya da alkışlayacağımız bir şey değil bu. Çünkü bu ürünlerde minimum 2 sene, 3 sene yatırım yapılması gerektiğini savunuyoruz. Hisse senedi yatırımcısının uzun vadeli yatırımcı olması gerektiğini savunuyoruz. O yüzden tabii ki bu kısa süreli dalgalanmaları değerlendirmekten ziyade uzun vadeli stratejiyi konuşmak her zaman daha faydalı oluyor. Önümüzdeki yayını çok merak ediyorum Uraz. Neler konuşacağız? Belirsizlikler çok arttı. Çok teşekkürler. Ağzına sağlık.
Ben çok teşekkür ediyorum şu an.
Bir sonraki yayınımızda tekrar hem stratejilerimize hem piyasalarda ne oldu hem de artık 2025'e başlamamıza çok az bir zaman kalacak. Belki 2025'e genel bakışta değerlendiririz. Ağzına sağlık ve tüm dinleyenlerimize teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki yayınımızda tekrar görüşmek üzere.